Hadi hemen çözelim şunu. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Karneniz 5 gelsin. Ve tüm işleriniz yolunda gider inşallah. Hadi geçelim videomuza. Başlat. Aha videolu lan. <laughs> Oğlum ilkokuldan çıkıp şöyle Assault'la adam öldürdük. Ne güzel zamanlardı ya. Dert yok, tasa yok amına koyayım. He, şu boruları çok severdim. Bu ne? NBA geç. CS 1.6. Max Payne 2. Oynamadım ben bunu. Call of Duty 2. Çok az oynamışımdır. Bad Boys 2 oynamadım. Medieval 2. İkisini de oynamadım. Bad Boys'a bakayım mı? Ben bu Bad Boys'u oynadım mı ya?
Did what? The first aid or the guys?
Aa ben bunu oynadım lan. Bir dakika, bu oyun o oyun mu lan? İnternet kafede buna benzer ben bir oyun oynamıştım ya.
One stupid dead punk zero in the tunnel.
Bu muydu acaba? Herhalde buydu ya.
That's the flash of my gun.
Çok benziyor. Seçtim. Benziyor diye seçtim. Half-Life Football Manager. Tabii ki de Half-Life. Amına ke. Roller Coaster Tycoon. Ben hiç görmedim böyle bir oyun. Crash Tag Team Racing. Yani bunu seçtim. Eğlenecek bu. Uzay vuruşu gelecek. San Andreas Age of Mythology. Mythology hiç oynamadım ben. Normal Age of oynadım. O yüzden San Andreas. FIFA 2002 Age of 2. Of, Age of. Bu ne? Command Conquer Red Alert. Oynamadım. Serious Sam oynardık. Arkadaşlarla birlikte oynardık. Serious Sam güzeldi. Quake 3 oynamadım. Middle Earth oynadım. Çok güzel oyun Middle Earth. Lisede çok oynardık arkadaşlarla. Oğlum canım çekti lan şöyle görünce.
Stand in the tavern. More attack!
Oğlum şimdi çok iyi strateji oyunu ha şu. Middle Earth 2.
Yours to tend to. It's a drake. Come on, keep your distance.
We're finished digging the old pit.
Burada özel skill'ler oluyordu ya böyle ok atma. Meteor gönderme. Onlar çok güzeldi ya. Çok güzel oyundu. Commandos 2. Oynamadım. Crysis. Çok az oynamıştım internet kafede.
We picked up a distress signal from the team's research.
Eğlenecek ama. Fallout 2 oynadık. Bu ne? Wolfenstein. Oynamadım ben böyle bir oyun. Fallout 2. Need for Speed Underground 2. Oy. Bu ne? Southampton geç.
FIFA Street 2. Ben hiç böyle bir şey görmedim hayatım boyunca. God of War oynamadım. Bu da eğlenecek. SimCity 4 oynamadım. Doom 3 oynamadım. Doom'u seçtim. Mafia 1. Aha. Mafia 1. Oynayacağız bunu. Warcraft 3 çok oynadım. Bully. Bully'de oynayacağız. Bully de güzel oyun ya.
Here and show him around the school.
Ama tabii ki de Warcraft 3 hem de Frozen Throne. Warcraft net. Çok oynadım Warcraft'ın modlarını. FIFA 98 Ultimate Mortal. Ben PES'çi olduğum için Mortal Kombat'ı seçtim. Yok, FIFA'yı seçmem. Aha.
Do a quick first impressions game.
Or Rome Total.
An older MMORPG called Knight Online. I'll spend about 10 to 15 minutes running around, checking this game out, make some comments. If you guys want to play Knight Online or just learn more about it, do check out the full review on MMOs.com on the link below.
Şu şarkıyı biraz dinleyelim.
So let's go get started right now. The game does say prolonged gameplay, and they spelled game with the space in gameplay, may be harmful to your health. All right. Let's go along.
Knight Online.
They're pretty proud of their game.
SWAT 3, Far Cry 1. SWAT 3'e bakayım bir. Ben bu SWAT 3'ü biliyorum da oynamadım ya çocukluğumda. Far Cry 1 bunu oynadım.
Let's try to be sneaky here.
Metal Slug 1, Left 4 4 4 2. Metal Slug oynamadım herhalde ben ya. Left 4 Dead. Silk Road Online. Aha. Karşısında Company of Heroes. Bunu oynadım lan ben bu oyunu. Company of Heroes ama o kadar eski bir oyun mu ki ya? Biraz daha yeni diye biliyorum ben bu oyunu.
Learn more about it, do check out the review.
Tabii ki de Silk Road Online abi.
Click on tab mode, by the way, you go super mode.
Aha, Zerk bastı.
You can see these meters fill up, your little pink meters over there, you go super mode.
Oğlum çok güzel oyun Silk Road Online. Bir şey diyeyim mi? Zamanının grafik olarak çok iyisiydi.
You run really fast, you can grind more efficiently. And with these older games, they're all typically very grindy, and Silk Road is no exception.
Hem de o kadar donanım da istemiyordu.
Though it's less grindy now, they sped up a little bit.
Çok iyi oyun ya Silk Road Online.
And there's also Silk Road.
Harbiden en iyi MMO, en iyi 2'de vardır. Most Wanted. Most Wanted. Medal of Honor geç. Arka sıra oynuyorum, seni izliyorum. Harbi mi lan Scaller? Kolay gelsin. X, I, I bilmiyorum bu oyunu. Prince of Persia oynadık. Aşi Terror oynayalım Google.
Diana from agency.
Punisher Hitman 2.
Back doing business.
You killed him!
This mutual arrangement we make to rescue your
İkisini de çok az oynamışımdır.
Where's the money?
Punisher.
Money? I don't know.
Yok, Most Wanted oynamayacağım ya. Aha. PES 6. Bu mu PES 6? PES 13 yok mu ya? Ama PES 13 koymazlar ki buraya. PES. Call of Duty 4. Teenage Mutant Ninja Turtles. Bu neymiş lan? Hiç görmedim ben böyle bir oyun. Call of Duty 4. Rise of Nations. Hiç görmedim. Worms. Aa.
Worms. GTA Vice City, The Lord of the Rings. Bu FPS olan mı? Bu hangi oyunu? Ben bu oyunu oynamadım. Yok, Vice City. Harbi mi lan ki ben hiç oynamadım Ninja Kaplumbağaları.
And welcome to Empire Earth 3.
Empire Earth 3 hiç görmedim. Tony Hawk's Pro Skater. Oynadım, bu oyunu oynadım internet kafede. Güzel oyundu. Tekken 3 The Crime Streets of Lea. Geç, bomboş oyun. Tekken 3. Eğlenecek ama Tekken. Conquest değil mi? FPS olan.
Jahrein'le Let's Play Dota'ya hoş geldiniz.
<laughs>
Oyun modu All Random.
What news?
Gelen
Dota Spider-Man 2. Aa lan bu internet kafe Spider-Man'i. Çatıda başladığımız değil mi bu? Çatıda mı başlıyorduk?
I will. Responsibility. People.
Aa lan bunu hep internet kafede oynarım şu Spider-Man'i.
With great power comes great responsibility.
İlkokula gidiyordum.
No matter how much I might wish things were different.
I'm sure you miss me more than I miss you.
Çok iyiydi ya. Ama Dota ya. Dota'yı da çok oynadım ben, Dota 1'i. The Godfather ikisini de oynamadım. Neymiş bu? Bandicoot. Lan oynasana bir görelim Bandicoot'u. Aa oynadım lan ben bunu. Oynadım. Oynadım. Bu ne? Godfather. Godfather oynamadım ben hiç oyununu. Crysis 2007. Crash Tag Team Racing. Son 16. İkisi de eğlenecek. Crysis'i aldım. Bende öyle bir yeri yok. Serious Sam PES 6. Serious Sam. Benden nasıl daha fazla. Need for Speed Underground 2 Middle Earth. Bak işte ya. Gelen ikiliye bak ya. Underground'ın yeri daha ayrı. Sol efsane abi. Mafia 1. Mafia 1. Knight Online Punisher. Knight Online.
Hey guys, some air from MMOs.com.
Prince of Persia Call of Duty 4. Call of Duty 4. Niye taşıdır?
Selam millet.
Dota Bad Guy. Dota.
Jahrein'le Let's Play.
Fallout 2 Crash Bandicoot. Fallout 2. God of War PS2 Far Cry 1. Far Cry 1.
Left 4 Dead 1.6. 1.6 tabii ki de. Yani GoW'u geçtim. GTA San Andreas Vice City.
Yes.
Bak işte.
Whatever.
Ama bir şey değil mi? Ben San Andreas çok az oynadım İnternet kafede. Nedense sarmadı beni. Ben San Andreas varken de ben gidip Vice City giriyordum. San Andreas'a ben o kadar ısınamadım. Bana bir bozmuşlar geldi. Ben hala Vice City oynuyordum.
All right. Vice City is 24 4 karat gold these days.
Vice City abi ya. Benim için Vice City daha iyi. Evet, genelde San Andreas en iyisi diyorlar. Benim için Vice City ya. Evet, devrim San Andreas ama ben Vice City'yi daha çok seviyorum. Alexiom Eczacirem. Worms, Armageddon Age of 2. Abi ikisi de güzel oyun ya.
Bulden.
Ama Age of abi ya, Age of. Alexiom Rio de Janeiro, Billionaire hoş geldin. Tekken 3, Call of Duty 2. Call of Duty 2. Half-Life, Silk Road.
So Mayor from MMOs.com will do a quick first impressions gameplay video for Silk Road Online.
Silk Road. Çocukluğumda çok büyük bir yeri vardır Silk Road'ın.
I wish only serve thy bidding, master.
Warcraft 3, Doom 3, Warcraft 3. Pro Skater, Need for Speed Most Wanted. Most Wanted, eğlenecek ama Most Wanted. Knight Online, Silk Road.
So Mayor from MMOs.com will do a quick first impressions gameplay video for Silk Road Online.
Ya gelene bak ya. Ya abi burada mı gelir ya?
Free to play fantasy MMORPG developed and published by Joymax.
Amına koyayım, 8 tane seçenek var daha ya.
Checking this game out. Makes comments if you guys do want to play Silk Road Online or just learn more about it, do check out the review on MMOs.com on the link below.
Ya gelene bak ama harbi erken final ya.
So let's get started right now. Of course, talk to you from a mile away. This space and gameplay maybe, and this happens to be one of them because, first of all, the regular server is super, super popular, so making it popular in private servers is, they stuck around.
Ama bu yeni Knight Online, eskisini koymamışlar ki.
I mean, Mu Online is somewhat popular too. And let's go paths that are the only viable ones, and everybody min-maxes to those. Here, there's actually a lot more options on how to build your character.
Ya iki oyunda sonradan çok bozdu iki oyunda.
Cambridge
Bak eskisi için konuşuyorum. 2000'lerdeki haliyle için konuşuyorum. Hem Silk Road hem Knight için. Şimdiki yenileri düşünmeyin hala oynayan varsa. Ay, aşırı zor seçenek ya. Evet, Free Ong taksi, o taksiler, Taklamakan, Jangan, öbür tarafta artı basmalar, CZ, Andream, pazar kurmalar. Çok zor abi ya. Metin 2 abi. Yok be Furkan. Bende Metin 2 yok. Bende bu ikisi var. Ama Knight Online gibi ya sanki. Ama Silk Road da abi devrim bence ya Silk Road. Bak eskisini düşünüyoruz ama bak yeni Knight Online değil. Eskiyi düşünüyoruz. Eski Knight Online.
Silk Road mı ya? Koi'dir, Süro efsanedir. Süro harbiden efsane ya. Evet, kervan yağmalama. O Glaive'in atma skill'i var ya, 31'de mi açılıyordu? Onunla kervana tek atma amına koyayım. Ya da Hunter'a tek atma öyle uzaktan Thiefs'in. Ya ben Silk Road seçeceğim ya. Silk Road acı. Knight Online tamam güzel ama Silk Road ayrı bir dünya.
We have the element of surprise.
Crysis, Serious Sam.
Use it. Can't know we're here.
İkisi de kötü. Crysis seçtim, eğlenecek.
They won't even know what hit 'em.
Dota, Vice City.
Tommy Vercetti. Shit.
Vice City.
Didn't think they'd ever let
Far Cry 1, CS 1.6, 1.6. Ya şu seçenekler bak, daha demin verdiği ikiliye bak.
I wish only to serve thy bidding.
Warcraft 3, Underground 2, Underground 2 tabii ki de. Call of Duty 2, Age of. Age of. Ya erken finali önceden yaptırdı bana ya. Call of Duty 4, Fallout 2. Fallout 2 elenecek ama. Mafia 1, Need for Speed Most Wanted. Most Wanted. Elenecek ama bu da. Need for Speed Underground 2, CS 1.6. Bak işte ya. CS 1.6 benim acayip mesaim var 1.6'da. Çok mesaim var. Her türlü şeyinde. 5 vs 5 klan maçı bile atardık. 1.6 abi. Aynen, zombi modları, jailbreak'ler, Silk Road Crysis, Silk Road. Vice City, Age of.
Didn't think they'd ever let him out.
Vice City.
Tommy
Fallout 2, Need for Speed Most Wanted. Most Wanted. Ya şurada Knight Online olacak evet, Most Wanted yerine. Yarı final.
Vercetti.
Vice City 1.6.
Shit.
1.6. Silk Road. CS 1.6 Silk Road.
Free-to-play fantasy RPG and published by Joymax. Spend about 10 to 15 minutes around checking this game out.
Bu da final olur.
Comments if you guys
Silk Road benim için. Benim için Silk Road yani. Ya şöyle düşünüyorum, çocuk hangisi oynarken daha çok heyecanlanıyordum. Daha çok eğleniyordum. Tamam, Silk Road'da yani CS'de eğleniyorum ama Silk Road'da var ya yani internet kafede süreyi uzatabilmek için her şeyi yapardım.
it's still immensely popular. Unfortunately, these are not the customization options I am looking for. Unfortunately, there is no boob slider, Ripperino
Ha tamam, CS oynuyoruz, eğlenceli arkadaşlarla giderdik, oynardık.
Okay, let's go.
right now, and you see starting armor and whatnot.
Ama Silk Road bambaşkaydı ya.
Take a look at these bad boys. But for now, let's get out of here, and I want to show you the actual game, because I've
Ya CS'de bir ayrı da baksana bak. Assault ya. <laughs>
at least 5, 6, 7 years ago, and it was still really popular back then. But the game now is actually still
Evet, 1.6'da bir devir açıp bir devir kapattı. Silk Road sonradan çok bozdu.
online, and each of those 7 servers are all full.
Ben eskisi için konuşuyorum da. Ama 1.6 abi devir ya. Bir devrin başlangıcı.
CS millet de seçmiş bir San Andreas. Benim çok oynamadığım için büyük de oynasam herhalde severdim çocukken. Hiç oynamadım. Nedense bir sevmedim çocukken. Millet San Andreas seçmiş. 2 Counter, 3 Vice City. Silk yok mu lan hiç? Silk Road bence Türkiye'de bu kadar ünlüydü ya. Türkiye'nin bazı yerlerinde ünlüydü Silk Road. Bazı internet kafelerinde ünlüydü. Öyle her yerde ünlü değildi Silk Road. Baksana ilk 18'de yok. 23'te Silk Road. Oğlum Ninja Turtle nasıl geçebiliyor Silk Road'ı ya? Demek ki çok azınlık biliyormuş Silk Road'ı.